Antalya Büyükşehir Belediyesi ilçelerde yol iyileştirme çalışmalarını sürdürüyor. Yaylacıların da sıklıkla kullandığı Serik'in Yumaklar Mahallesi'ne bağlı dağ yoluna asfalt dökülmeye başlandı.
Serik Yumaklar Mahallesi'ndeyiz. Daha önce başkanımızla yapmış olduğumuz program çerçevesinde Yumaklar grup yolunun asfaltını yapıyoruz. Bu yolun 2020 yılında biz stabilizesini yaptık. Yani alt temelini yaptık bu yolun. Bu yolu genişlettik ve yolu gördüğünüz gibi yeniden inşa ettik. Ve bunun yanında bugün de program çerçevesinde başkanımızın verdiği talimat doğrultusunda program çerçevesinde de sati kaplama olarak asfaltını yapıyoruz. Bu bölgedeki vatandaşlarımızı özellikle 10 kilometredir burası grup yolumuz. Bu bölgedeki vatandaşlarımızın daha rahat ulaşımı için bu yolumuzu bugün asfaltını başlattık ve devam edeceğiz. Şimdiden yolumuzun hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum. Allah kaza bela vermesin diyorum.
Muhittin Başkan'a ve ekibine çok teşekkür ediyorum. Geçen yıl altyapıyı yaptık. Bu yıl da asfaltı döküyorlar. Başından bazı işler geçmesine rağmen hızlı bir şekilde işlerimizi yaptı. Halkım adına bütün ekibine ve başkana çok teşekkür ediyorum.